Herkese merhaba, ben Seydican. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla tekrardan buradayım. Bugün Livik'teyiz. Tabii ki de One Man Squad'ız. Arkadaşlar, Livik haritasını güncellediler, yenilediler. Güzel olmuş, ben beğendim. Şöyle çatıya inersek biz de daha da güzel olacak. Şöyle bir silah. Lan silah. Bir tane silah bırakın be çatıya. Arkadaşlar, Mistein bayağı değişti. En çok değişen kısım Mistein büyük ihtimalle. Çünkü bayağı değiştirdiler. Mimarisini falan aşırı değiştirmişler. Güzel olmuş, ben beğendim ama tabii alışmak lazım. Bize de bir silah vermesi lazım artık oyunun. Çünkü artık silahlanıp savaşmamız lazım.
Tabii efendim.
Şunu alalım, tamam. Rushlamayın. Bence rushlamayın arkadaşlar. Tamam, o düştü. Bir saniye, bir saniye. Tamam, orada. Tamam. Bu da gitti. Şunları direkt çekmem lazım. Çünkü burada biliyorsunuz ki o düştü mü? Ne oldu o ya? Yok ya, düşmedi. Ona sprey atarken galiba diğerinin şeyi geldi. Tamam, buradasın. Buradasın. Lan. Hadi. Bu bir, bana bir yerden tanıdık geldi. Dejavu oldum. Hadi. Ölüme açılan kapı kardeşim. Hadi. <laughs>
Ne kadar komik.
Tamam tamam. Tamam. Aa, ne oluyor lan? Bak ya. Nerede beklemiş gördünüz mü? Helal olsun adama. Hadi. <laughs> Ya oha, bırak şunu, yapma. Allah. Lan çalmadınız değil mi onu? Ama ne? Abi can bastırmadınız ya. Şunu bir basmam lazım. Artık gerçekten basmam lazım. Arkadaşlar şimdi karşı binada birileri var. Şu karşımız dolu. Bu bana mı? Bana değil değil mi bu? Bu nereden sıkıyor öyle M yedi yüz altmış iki ile? Yarını yok gibi sıkıyor ya. Ben buna çatıdan bakacağım. Çatıdan bakacağım ben buna. Çatıdan yakalamaya çalışacağım derken bu yanıyor. Şöyle yaparsam çok güzel. O düştü. Şöyle kendimizi biraz güvenceye alalım.
Hadi bakalım kardeşim. Onlar da öldü. Güzel yakaladı. Bunlar bunu bekliyormuş zaten. Ben onu öldürünce bunlar bir gaza geldi. Ben dedi buradan yürürüm. Ama bir şey unuttular. Ben gördüm onu. Tamam, bunu düşürdük. Abi burası, bu ne? Kutu. Bak. Oy, ne headshot vurduk ona. Lan keşke bırakmasaydım spreyi. Tamam, bunu çektik. Oraya dalacağım. Canı yok. Umarım başkası yoktur derken onu aldılar. Onu biri aldı orada. Gördüm onu. Ben buna ilerlerim. Bir saniye. Tamam, bu burada duydum. Hadi bakalım. Neymiş onun? Meyveli pasta. Kardeşim en sevdiğim pasta tarzı. Aha. Bu ne Aysel? İnterneti kopmuş bunun. Vallahi interneti kopmuş bu arkadaşın. Şunu çekelim direkt, başkasına yar olmasın. Size de oha. Vallahi Allah, dur dur dur. Arkadaşlar bunlar Turan taktiği uyguluyorlar bana. Bak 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 bak. Lan düştün mü ya? Düşmedin mi ya? Tüh. Çok kötü. Ona da almak zorundayım. Çünkü geliyorlar. Hadi. Hadi. Öyle bir şey. Öyle bir şey yok. Babam da diyor ki oğlum öyle bir şey yok. Ne kadar kullanıyorsun lan videolarda <laughs> diyor. Ama öyle bir şey yok baba. Bak sesi duydunuz mu? Ha. Tam bot. Şu botu çekelim. Tamam, botmuş bu. Şurada birisi vardı. Ama onun bize gelmesi lazım. Büyük ihtimal arkadaşını da kaldırmış olabilir. Tabii ki de. Aa, kaldırma aktif. Arkadaşını kaldırmış olabilir. Yüksek ihtimalle kaldırdı zaten. Aha, gördüm onu. Vallahi gördüm. Tamam. Arkadaşlar arkamı temizledim. Arkam tertemiz. Şimdi önümüze bakabiliriz artık. Tamam, buradan da gelen var. Burayı alırız arkadaşlar. Hadi be. O tamam, gelecek o bana. Gelecek, mecbur gelecekler. Onlar mecbur gelecek bana. Hadi gelin bitirelim bu işi. Oo, bunlar takım. Bunlar bayağı kalabalık.
Ama hiçbiri de göstermiyor. Bütün fight orada dönüyor derken kendimi şu tarafa atarsam daha güzel bir sprey atarım diye düşünüyorum ama şöyle atmam lazım kendimi. Oha! Düş be! Lan! Bu tek mi kalmış? Ya abi tek miydin sen ya? Bilsem dalardım ya. Şurada birisi var. Vallahi gördüm onu. Abi evet gördüm işte. Ben niye bunu sanki bir K N T silah gibi düşünerekten hareket ettim? Vallahi elimde sanki böyle bir kar M yirmi dört varmışçasına dört x'i açtım ve ay, onun var ya A V M'si olma şansı çok yüksek. Orada orada orada. Evet evet. Ay A V M'si varmış. Allah'tan vuramadı yani. Lan. Hadi bir daha göster. Bunun canı yok. Ama gösteriyor. Ben bunun görüntüsünü kesmem lazım. Başka çarem yok şu anda. Hadi. Hadi bakalım. Son iki kişi kaldı. Güzel. Güzel. Çok güzel ilerliyoruz. Aha. Vallahi duydum sesini. Tamam. Buradalar. Buradalar. Gördüm onu. Bir tane yedi. Lan bir tane A V M mermisi varmış içinde. Hadi bir daha. Birisi orada. Birini görüyorum da. Uy. Hadi. Hadi. sekiz x'imiz var bizim. Yok, göstermem. Arkadaşlar göstermem. Zorlamayın, göstermem. Seni düşürürüm. Öyle yakalarım seni kardeşim. Seni de çekerim direkt. Hadi bakayım. Ben mecbur yürüyeceğim. Artık yapacak bir şey fazla yok kardeşim. Gördüm seni. Hadi. Oy bak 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 bak. Helal olsun çocuğa. Arkadaşlar adam boş değil. Gerçekten boş değil.